Kaymaklı, şalvarlı, benim de gelinim çok farklı.
Sezen! Sezen!
Ne oluyor Şeref?
Sezen! Başınıza yıkacağım lan bu kasabayı. Hiçbirinize acımayacağım. Ben sizi buraya boşuna mı diktim lan? Ne oldu lan size?
Ne söz bildin ne hatıra. Ne baba bildin ne insanlık.
Ulan Topal. Demek sendin ha. Sana bunun bedelini çok ağır ödeteceğim Topal.
Ben bedelini ödedim Şeref. Sıra sende. Bu dünya nasıl döner biliyor musun Şeref Efendi? Herkes hak ettiğini bir gün bulur.
Topal! Açın kapıyı! Başınıza yıkacağım bu kasabayı! Yıkacağım!
Hadi çabuk çabuk. Onun için vakit yok şimdi. Hadi bırak kalsın bırak.
Yetişecekler, yürü yürü bırak.
Adem beni bırakma.
Bırakmam, gel.
Gel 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 gel.
Araba olmadan kız kaçırma mı olurmuş lan? Hadi atlayın. Baba. Bakmayın öyle havalı havalı. Hadi atlayın, geliyorlar. Hadi oğlum binin.
Çabuk çabuk çabuk. Yürü yürü gel. Atlayın atlayın atlayın.
Kamil abi yürü hadi.
Hadi oğlum tamam. Siz devam edin.
Ya olmaz, seni bırakmam.
Ben bakarım başımın çaresine. Yürüyün hadi. Önce hısım sonra hasım.
Benim de gelinim çok farklı, kaymaklı, şalvarlı. Benim de gelinim çok farklı.
Şimdi hesap verme zamanı Reşat.